Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz hastayım, hastalığımı yeni yeni atlatıyorum. İş çıkabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Birazda buna gülelim serisinin 25. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Eğer bu tarzda daha da video istiyorsanız, serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Lafı dağıtmak istemiyorum, videomuza geçelim. Başla... Ne oldu lan?
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ne uçtu? Peki ya benim için? Aa, hiç giyinme kızlar giyimde fotoğraf çekilmişler.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
O ne lan öyle? Adamı düşürdü lan köpek. Köpeğinizi yemeğine streç film yapalım. Ben streç film sevmiyorum. Ay ya nereden aldın lan?
Arkadaşlar sakin olun. İlla Cumhurbaşkanı gibi mi yapayım sizi sakinleştirmek için?
CHP'li bol beleşe Vay.
Get the fuck
O neydi lan? 2020.
And here it goes.
<laughs> Aslında orada adam var.
Tell me you're in Turkey without saying you're in Turkey.
Bana Türkiye'de olduğunu söyle, ben Türkiye'de olduğunu anlat. <laughs> Kediye bak lan, tipe bak ama.
Orada bir kız gördüm. Abi inanılmaz güzel bacaklar var. Kısacık bir etek giymiş. Dedim ya ben buna bir de yakından.
Oha dayı oha. 140 puanlık meslek lisesinde okuyorum. Bir soru çözüyor, biz de böyle oluruz.
42 39 30.
Ne oldu lan? Hoca okullar çocuklardan bu olmuş. Oha ama harbi lan.
Байдың, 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 байдың қызын аламын.
Benim bu evime anahtarı açıp hangi piç giriyor ben anlamıyorum ya.
Ne lan?
Kim ki?
Nasıl yani? Ne?
Baba?
In the force.
Ben ki babasına kaldım. Oo. Oh my shit business.
Роскомздрав не запретит.
Ne oluyor lan? Salak limonu araya sokmamış. Geri zekalı mal. Geçmişe çok tükürüktüren. Oo, güzel olmuş.
Lan! O açma gerizekalı.
Amına koyduğum Porto maçını izleyeceğim.
Ha.
Hayatı ben bırak reis. Buna ne olacak? Vallahi. Ay seni kolsuz. Cristiano Ronaldo. O neydi lan? O ne oğlum?
Got my dream car today.
Ananı avradını. Çok iyi değil mi? Buna ne olacak? Güzel hareket. Bravo. Hayattaki şansım. Ne olacak? Adam uçtu ama.
Efe aleti gördün mü Efe?
O nasıl bir şeydi?
Kemal çok fena lan bu arada alet.
Ben böyle oyun anasını sikeyim. Ruh hastası edecek oyun. Oha. Oraya ne oldu lan? Abi manzaraya bak. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Fitness Ege Counter Strike 1.6 X B falan filan bir de oyunu aman abi. Ne oluyor lan? Aman abi yukarıda. Ege abi Ege.
Aa ne oluyor lan?
Kolsuz çıktı. Obo.
Tarçın atla üstüne. Hayır. Tarçın. Atla. Ya korktun köpeğe bak ya. Korktun köpeğe bak.
Oğlum?
Yazıklar olsun.
Adam son saniyede atmış. Ebenin nikahı.
Thing that it makes your head move.
Bu ne oluyor lan?
Birden bana ne oluyor? Çıkar karanlığın içine.
Ne oluyor lan? Buna telifmiş.
In black Barbie, pretty face, perfect body, pink seats in a Rari, always fuck 'em like I'm sorry.
Ne oluyor oğlum? Hep Valorant geliyor lan videosu. Ananı satayım. O neydi öyle?
Küçükken seni kızımı alacağım diyen teyzeler bayramlaşırken benim sıfat. GTA 6. Kusursuz.
Однажды у меня просто щелкнуло вот так.
Oha, bu ne oğlum?
И я такой, все, в пизду. Моя жизнь.
Bu ne oğlum? Ne oldu lan? Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanlış çıkan diğer videolarıma gidebilir. Buradan da kanalıma kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.